Merhaba arkadaşlar. Bugün GTA San Andreas'ın birinci bölümü çekiyoruz. Direkt başlıyorum. Arkadaşlar sesi bayağı açtım çünkü videoda duyulmuyor ses çok az geliyor. O yüzden bayağı açtım. Bunları geçmeyeceğim Anası vermiş Pes vermekten beni Biliyorsunuz zaten bunları bizim paramızı alıyor. kafamızı çalıyor bunları biliyorsunuz yılım oyunu. şerefsizler bizi kaçırıyorlar yani bırakacaklar da paramızı çalıyorlar Bizi suçluyorlar. <laughs> <laughs> Neyse <Şans gülüyor> bizi burada bırakıyorlar. <laughs> oh, shit. Here we go again. Worst place in the world.

Böyle gidelim. Evet. Gelelim ilk yerimize. İlk smoke. Ben hepsini biliyorum ben. Siz izleyin diye yapıyorum. Bir tane 20 dakika falan yapacağım böyle. Böyle bölümü. uzun banla. var biliyor musun 15 kez bitirdim. 15 kez bitirdim bu oyunu. Şimdi arkadan bir smoke gelecek. Siz yabancı sanacak 5 şimdi belki site kalıyorsunuz. buraya gelmişiz You picked the wrong house, fool! Hey, hey, big smoke. It's me, Carl. Chill, chill. Same things make us laugh, make us cry. But right now we gotta take you out with business. Go see your brother the cemetery. Come on, let's bounce. I love you all right now. Hold to the machine like a paranormal. Yeah, that's cool. Nice course Smoke. You know me. It's not good that keeps value.

She was my mama too. Not for the past five years, she wasn't nigga. Co and where the fuck you think you go? Get out of my face. I'm going to see C. Hell you are, girl. You ain't messing with them that's You know we beat them. They ain't nothing but a Look, bunch of low What the fuck are you? At least I got Prince. Oh, and I guess that makes you an upstanding American. Carl, tell him. Carl, don't tell me shit. As long man. as he treat her right, disrespect you. And he did. How the hell you gonna say that? Like it's any business of yours. Fuck you, sweet. Oh shit, She's oh, Real up. What you mean? What, apart from your mother being dead? Things are going real bad. Hey, let me show you one of them. Tony's buried over there. Little devil over there. And big devil over there. Man, it's just crazy. Everybody blasts on food first, then ask questions second. <sighs> oh. şerefsiz olur. <laughs> Arkadaşlar burada baştan söyleyeyim. Bu kanalda küfür var burada ama çok değil. Çok yapmayacağım. Çok yapmamaya çalışacağım. Şöyle ön kaldı. <laughs> Sivil arkada kalmasın ya bırak. 22 dolar geldi hemen. Allah dur. Adamlar geliyor. Radyo duydu mu diyor? O nasıl bir korktum. Çok açtım sesi. Arkadaşlar videoda ses çok az geldiği için ben çok açtım. O yüzden korktum. Gel de sweet gel. <laughs> <laughs> Memen çalışacağım. Oğlum gidin başından. Müzik verin ya şaka. Yok. Başka bir şey. Yo.

Tamam aracı buraya koyabiliriz. İki tane koyabiliyoruz. Gidiyorum. Orada demen al. Ben gidiyorum iki tane. Hayır misin? Pes diyor bana. İşte bu. Şöyle bari aracı koy. Şimdi kaydederim. 20 dakika falan 20 dakika olduğunda Böyle bitirir şey Videoyu bitireceğim Şöyle koyalım Şimdi Radyo'da tıraş olmaya gideceğiz bir dakika şöyle bir bir dakika Sizi <laughs> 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 Telefon koçuma geçeceğim. Ya, ya onu ben uğraştırıyor ya. Lan niye düştün? Allah Allah.

I do hit up, man. Shit is beautiful. Teached on a lesson. fucking world street. Damn. Oh, my Let's go, bitch. Hey, show me how they drive on the East Coast, home Hey, can you see if are watching us? go I let that old in my head yeah I think I can cut up whatever you got five minutes I'll be cutting you like a DJ. so when you running off again I'm not I'm thinking a stand why my family the homies is here we were always here fool. yeah but now I'm back and I know what I've been missing don't expect me to kiss your ass not lan ya şey oğlum yanlışla bastım ya tamam bir dakika al ya. yanlışla az önce şey yaptım şimdi hemen geldim hızlıca tekrar attım hemen. neyse hadi şuna bak ya ben genellikle bunu yapalım tamamdır hemen gidelim yiyelim Şeker lan Ne kadar? Kişinin biraz fazlaymış Salatayı İki tane Let's get up out of here. Same old CJ, bust, straight bust. Oh shit, run! Right, power, no ah. you. Thank you,

Kolun için, kaynamadan tüyler. Etrafı için bir çeşit bir obanın plajı günler